Efendim bu görüntü sosyal medyada geçtiğimiz günlerde yayınlandı. Burada bir insan kaçakçılığı söz konusu.
Hı hı.
Kapıda saklanın. Akşam araba gelecek, alacak sizi.
Ve Erzurum'a getirdiğini zaten söylüyor görüntüde de.
Bir, çabuk çabuk çabuk, hızlı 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 hızlı.
Hı
Hızlı hızlı hızlı. Hızlı. Hızlı hızlı. Yardım edin, yardım edin.
hı.
Say.
Bagajdan da çıkıyor. Her yerinden fışkırıyor yani.
Ya, ya, geleceğim.
Plakayı tespit ettik Sayın Valim.
on iki kişi efendim.
Araç kiralık.
Ya.
Çalışıyoruz üzerinde. Bugün yirmi üç kişi aldık zaten efendim. Kaçak işçi. Şey, göçmen.
on üçte jandarma da var Sayın Valim.
Yani o görüntüyü biz de biliyoruz.
Yani bu, bu şahıs yakalandı mı efendim? Onu soracaktım.
Yok, çalışıyoruz şu anda yani.
Ha, anladım.
Biliyorsanız ihbar olarak <laughs> alabiliriz, tanıyorsanız yani. Şey, biz de sosyal medyadan takip ettiğimiz için.
Hayır, bu nasıl bir cürettir ki yani insan kaçakçılığını bu şekilde görüntüleyip bir de sosyal medyaya atabiliyor.
Yani o onun yayınladığını düşünmüyoruz biz de. Ee, yani insan kendini ifşa etmez, delillendirmez. Herhalde biri e, yok, çekici, yani çekimi yapan kendisi de.
Ama en nihayetinde TikTok'a düşmüş. Hı hı.
Aracı tespit ettik, çalışıyoruz üzerinde.
Anladım.
Plakayı tespit ettik. Hani dedim acaba siz e, şey oluyorsa hani sosyal medyadan,
Hı.
Keşke orada olsaydım efendim.
Yani eğer herhangi bir bilginiz, e, farklı duyumunuz varsa onları da değerlendirebiliriz.
yok sosyal medyadan şeyde bulunduysanız, bilginiz varsa onu dedim değerlendirelim.
Zaten emniyet ve jandarma e, bu konunun üzerinde etkin bir çalışma yürütüyor.
Yani oranda kara yazı o tarafı olduğunu değerlendiriyoruz ama çalışıyoruz Ağrı tarafından, yani Muş
Muş
Yani
tarafından.
tarafından biz e, konuyu takip ediyoruz. E, güneyden e, gelen e, belli bölgelerde indirim yap, e, bunun takibi yapılıyor. Sosyal medyada yayınlanmasının bir sebebi daha var. Kendi networkleri içerisinde e, bir ağ sistemleri kurmaya çalışıyorlar. Onu yayınladığı zaman e, ilgili kişiden görevimi yaptım mesajı o aynı zamanda. Biz onu da takip ediyoruz. Böyle bir sebebi de var bunun. E, detaylandırıyor, mesaj veriyor.
mesaj veriyor yani.
Biz bunu e, onu biz de çalışıyoruz ama e, genel sistemleri bu.
Bunu WhatsApp'tan da gönderebilir. Sosyal medyadan neden yapıyorlar?
E, bizim şu anda şeyimiz o, inceleme konumuz. Ama e, valimizin de söylediği gibi ihbarları da bekliyoruz bu konuda.
Anladım.
Böyle yayımlanması da bence iyi. Çünkü zaten e, bizim hem emniyette hem jandarmada e, siber suçlarla mücadele şube müdürlüğümüz de var. Arkadaşlar zaten bu tür olayları da tarıyorlar. E, sosyal medyayı da tarıyorlar. E, bunları da ihbar kabul ediyorlar. Onun üzerinde çalışmalarını da yoğunlaştırıyorlar. Bir nevi e, yani bizim de işimize yarıyor bu tür görüntüler, bilgiler.
Kesin. Kesin.
Bugün zaten
Efendim bu Köprüköy Yağan'daki okulların ısınma sorunu, bununla ilgili bir e, gelişme var mı? Ne zaman oraya doğalgaz bağlanacak?
Evet, bu soruyu soracağınızı tahmin ediyordum zaten. Ee, şimdi bu sene, e, bu sene dediğim yani e, Ağustos ayı içerisinde iki bin yirmi dört yılında Milli Eğitim Müdürlüğümüz e, toplamda kırk bir okulla ilgili ihaleye çıktı. E, doğalgaz dönüşümleriyle ilgili. Bunlardan kırk tanesinin doğalgaz dönüşümü tamamlandı. Okullara e, doğalgaz verildi ve şu anda ısınmaları doğalgazla sağlanıyor. İşte bunlardan e, sadece yağında bir problem oluştu. E, zamanında e, doğalgaz bağlantısı yapılamadı. Yani normalde şu anda Milli Eğitim Müdürlüğümüz kendi üzerine düşen dönüşümü sağlamış durumda. Bana arkadaşlar görüntüleri gösterdiler. Yani bütün ekipmanlar bağlanmış durumda. Şu anda eğer e, gaz verilmiş olsa hemen doğalgaz bağlanmış e, ve okul doğalgazla ısınmaya geçebilecek durumda. Yani altyapısı bitmiş. E, işin e, palen tarafı var. E, doğalgazı temin etme tarafı var. Bağlama tarafı var. O palen doğalgazın sorumluluğunda, uhdesinde biliyorsunuz. Şimdi ana borudan e, okula doğalgaz bağlantısı yapılabilmesi için bir basınç düşürücü istasyona ihtiyaç var. Neden dolayı? E, şu anda ana borudan geçen basınç dört yüz barlık. Bunun okula bağlanabilmesi için dört bara düşürülmesi gerekiyor. Bunun için de bir basınç düşürücü istasyona ihtiyaç var. İşte Palen doğalgaz bununla ilgili çalışıyor. Zamanında da yetiştirilemedi bu. Burada herhangi bir şekilde ben kişileri de suçlamak istemiyorum ama Milli Eğitim Müdürlüğümüzün kendi üzerinde düşeni yaptığını ifade etmek isterim. Palen doğalgazla görüştüğümüzde onlar daha çalışmaların yirmi yirmi beş gün sürebileceğini ifade ettiler. Tabii şu anda kara kışın da ortasındayız. Biz değişik alternatifleri değerlendirdik. Yani şimdi yirmi yirmi beş gün sonra gaz bağlanacak ama biz okulun ısıtmasını nasıl yapacağız? Bu arada eski kömürle ısıtılan kazan da sökülmüş durumda. Artık onu da bağlayamıyoruz tekrar. Çünkü doğalgaz bağlantısı yapılmış. Ee, acaba e, taşıma doğalgaz versek de onunla okulu ısıtsak diye öyle bir e, çözüm arayışına gittik. Bunun da yapılması yine bir on beş yirmi günü buluyor. Dolayısıyla bunu yaptığımız zaman da çok mantıklı bir çözüm olmayacak. Zaten asıl bağlantı yirmi gün içerisinde, yirmi yirmi beş gün içerisinde yapılabilecek. Geçici taşıma doğalgazı bağlamamız için de bir on beş yirmi gün gerekiyor. Çok mantıklı olmadığını düşündük. Ondan vazgeçtik.
Bu arada işte okulları da üç gün tatil ettik. Çarşamba, Perşembe, Cuma günü. Bu valiliğimizin de bilgisi dahilinde. Çünkü şu anda hava sıcaklıkları oldukça düşük, eksi derecelerde seyrediyor. İşte U F O'larla falan da yeteri kadar ısıtma sağlayamayacağımızı düşündüğümüz için bir salgın hastalık riski oluşmasın. Yani çocuklar okula geldiklerinde okulu yeteri kadar ısıtamazsak bu salgın hastalıklara da sebebiyet verebilir diye eğitime öğretime üç gün ara verdik. Bu arada beş yüz tane öğrencimiz var Yağan'da. Bunları Köprüköy'e taşıma konusunu da değerlendirdik. Fakat orada velilerin bu konuda herhangi bir istekli olmadıklarını da gördük. Yani taşımaya sıcak bakmadılar. Biz otuz tane minibüsle öğrencilerimizi taşıyacaktık. Velilerin karşı çıkması üzerine, istememesi üzerine taşımadan da vazgeçtik. Şu anda soba kuruyoruz. Yani bu bugün soba kurumu, kurulumu tamamlanmış olacak. Yarın itibariyle hazır hale gelecek. Pazartesiden itibaren işte bir on beş yirmi gün kömürle, sobayla ısıtacağız. Ondan sonra doğalgaz bağlantısı Palen tarafından temin edilmiş olacak. Normal eğitim öğretim bu şekilde devam edecek.
Sayın Bakan'a siz bu konuda bilgi verdiniz mi efendim? Tepkisi ne oldu?
Milli Eğitim, Milli Eğitim Bakanlığımıza konuyla ilgili bilgilendirme yaptık. Bilgileri var. Ama yani şimdi e, gönül arzu eder ki böyle bir sıkıntı olmasın. Yani diğer yerlerde olduğu gibi, kırk okulda olduğu gibi sorunsuz bir şekilde bağlantıyı gerçekleştirebilelim ama maalesef okulumuzun birinde böyle bir durum ortaya çıktı. İdarede gerekli tedbirleri aldı. Yani çocukların üşümemeleri, hasta olmamaları, salgın bir hastalığa sebebiyet verilmemesi için durum bu şekilde.